Uzun bir aradan sonra beni çekiyorsun değil mi? He. Merhabalar. Arkadaşlar belki iki aydır video atmıyoruz. Kar- karavanımız bitti. Şu anda şeyin arkasında duruyor. Karavanı göstermeyeceğim. Karavanı bir iki ay sonra tura çıktığımız zaman bütün detaylarını hepsini göstereceğiz. Bayağı bir şeyler yaptık. Lastiklerimizi değiştirdik. <clears throat> Yani karavanımızın sadece şu anda resmi işlemi var. Biz de onuncu ayda falan çıkmayı düşünüyoruz. dokuzuncu onuncu ayda e, gezmeye çıkmayı düşünüyoruz. O zaman resmi işlemlerini yapacağız. Şu anda boşu boşuna iki üç ay vergi, sigorta parasını ödemeyelim diye. Biz bu arada büyük bir karar verdik. Bir bot aldık. Ee, benim e, normalde ehliyetim var. Bu arada kaptanım da. E, ondan sonra e, balık oltalarımız var. Bu ne markaydı? Sea Storm muydu? Neydi? Şu. Botumuzu aldık. <laughs> altı beygirlik Honda motor siparişi verdim. O da yarın gelecek. Biz kutu açılımımızı yaptık. Ee, bu botla ilgili e, bu botumuz üç metrelik bir botumuz. Ee, biraz sonra zaten kom-, komple kuracağız. Bunu kurduktan sonra, her şeyi takıldıktan sonra genel bir video çekerim bu botla ilgili. Bizim karavanımızın arkasında bir köpek yeri var. Onun üstünde bir yer var. Biz botumuzu oraya koymayı düşünüyoruz. Bir sahil bölgesine gittiğimizde hem balık avlayacağız, hem bir böyle güzel tenha yerlerde yüzmeyi düşünüyoruz. Başka? Şimdi biz videoyu durduralım. Botumuzu şişirelim, geçirelim. Botumuzu siz de görürsünüz. Teknik botla ilgili detayları, motorda geldikten sonra ruhsat olaylarını, hepsinin videosunu güzel bir şekilde o zaman atarım. Şimdi durdurup bir şişirelim, bir botu da siz görün. <laughs> Üç tane şişme yeri var. Sağ, sol, ön. Bir de omurga denilen kısım. Biz şu anda azıcık bir şişirip ondan sonra bu botumuz alüminyum tavan. <coughs> Ondan sonra e, bunları rahatça yapıp sonra şişireceğiz.
Arkadaşlar botumuzu şişirdik. Yani ilk denememiz olmasına şey yarım saatte bitti yani, değil mi? Hemen hemen yirmi dakikada. Hani acemilik. Vallahi kumaş kalınlığı çok güzel. Kalın. Yani şu anda yani bunlar Zodiac olarak biliniyor. Yani şişme bot değil bunlar yani arkadaşlar. Bu A yüz birdeki satılan şişme botlardan değil bunlar yani. Yani biz bunu balık tutmak için iğnesiz hani <laughs> buna hayatta girmez iğnesi. Çünkü bu bin üç yüz tenye diye geçiyor. Bazı botlar bin yüz genellikle. Bu bin üç yüz tenye. Arkadaşlar kürek, kürekleri var. Oturma tahtası var. Çantası var. En güzeli şu. Ee, şurada ee, yarın motorumuz geldiği zaman da benzin yeri var. Şu kürek sabitleme yeri var. Buradan çıkartıp bu içeri de koyabiliyoruz kürekleri. Ha, tente aparatımız var burada. Şimdi ölçüsünü alıp tentesini de sipariş geçeceğim. Vallahi çok sevdik, değil mi?
Evet.
<laughs> Gayet güzel. Yani bir de böyle deniz insanı güven veriyor. Videolarda böyle üç metrelikler ufak gibi duruyor. Bak, hiç ufak mı?
Yok.
<laughs> Bayağı da güzel yani. Yani bize yetecek aile dört kişiyiz biz. İdeal yani. Yani bir güzel bir güveni var yani. Böyle yani göründüğü zaman insana güven veriyor yani. Bir de zaten motorumuz geldi mi? Koş koş. Şimdi bunun resmi işlemleri var. Şimdi bunun ben çapasını, mapasını, bayrağı, bunların hepsini ee, şey yapacağım. Takacağım. Sonra resmi işlemleri, ismini yazdıracağım. Resmi işlemlerini yaptıktan sonra, ruhsatını aldıktan sonra yani ilk hedef Marmara, Gemlik.
Ver elini engin denizler. Ya.
<laughs> Ondan sonra şey, arkadaşlar bu botlarınızı eğer alırsanız e, kesinlikle şeyde kullanmayın diyorlar. Neydi? Kutuda bırakmayın, şişik vaziyette, yani aşırı değil de normal bir şişik vaziyette yani kalsın diyorlar. Her denize girilip çıktıktan sonra güzelce yıkanması gerekiyor bunun, tatlı su.
Şeyle. Ay pardon, bebeğimi açtım. Ya burası havasız. Bayağı bir terledik. Botumuz bir ortasını şişirmedik. Havaya kalkıyor. Valla çok memnunuz. Tavsiye ediyorum yani. Ha bu ilk geldiği zaman bayağı bir ağırdı. Yani alüminyumları içinde. <clears throat> İki poşet olarak geliyor herhalde. Yani poşetleri öyle gelmedi. Hepsi bütün geldi. Yani bu kırk yedi kilo mu ne, nedir de hemen hemen yarı yarıya düşecek yani ağırlığı yani. İki çanta oldu mu rahat olacak yani. Tek şeyde geldi, iki kişi şey aldık yani. İçeri zor aldık. Güzel. Ne markaydı? Dilimde dönmüyor.
Sea Storm.
Ha, Sistom. Tavsiye ederim. Hoş bot.
Tamam.
Herkese kolay gelsin. iki üç ay sonra karavanın bütün videolarını atacağım. Ee, içine klima aldık. Efendime söyleyeyim. Tentelerimizi aldık. Gazımızı doldurduk. Lastiklerimizi sıfır aldık. altı tane lastik. Ufak tefek de şeylerimiz yaptık. Sadece resmi işi kaldı. Onu da yani iki üç ay sonra çıkacağımız için vergiden iki üç ay boşu boşuna ödemeyelim, sigortayı ödemeyelim diye duraklattık. En son karavan, karavanımızdan çıktığımız zaman hepsinin detaylı videosunu atacağım. Herkese kolay gelsin. Bu sıcak havada serin yerde olanlar çok mutlu insanlar. Onu da söyleyelim.